Şimdi e, bu pandemi süreci tabii çok hızlı gelişti. E, Çin'deki gelişmeleri herkes takip ediyordu. E, fakat bu kadar çabuk pik yapacağını ve ciddi önlemler almak durumunda kalacağımızı kimse beklemiyordu. Bir diğer sıkıntı e, aşısı olmayan, bilinen bir ilacı olmayan, dolayısıyla tedavi protokolü olmayan bir hastalıkla karşı karşıyaydık. Dolayısıyla Mart, Nisan, Mayıs döneminde aniden fren yapmak zaruriydi. Ee, işte İtalya'nın yaşadığı sıkıntıları gördük. Ee, İspanya'nın yaşadığını gördük. Şu anda halihazırda Meksika'nın, Brezilya'nın, Hindistan'ın e, yaşamakta olduğu sıkıntıları görüyoruz. Buraya yolda gelirken e, New York'ta yerleşik gazeteci bir arkadaşım var okuldan. Onunla e, haberleştik. Sayılar çok yüksek ama Allah'tan yaşam destek ünitesine bağlanmak zorunda kalan sayısı çok düştü dedi. O işin sevindirici kısmı ama şu anda e, bütün kuvvetiyle devam ediyor. Bu süreçte ne öğrendik? Bir, iyi kötü tedavi protokollerini sağlık kuruluşları geliştirdi. Almanya bu konuda güzel bir sınav verdi. Türkiye örnek bir sınav verdi. Rakamlarımız gayet iyi. Doktorlarımız hakikaten büyük özveriyle çalıştılar. Ee, hayatın akışını, sistemleri buna göre uyarladık. Buna turizm de dahil. Ve e, inşallah e, bu süreci minimum sıkıntıyla e, atlatacağız. O gayreti ve e, ciddiyeti e, koruyoruz. Dışişleri Bakanlığı ne yaptı? İlk yaptığı iş bir hemen koordinasyon ve destek merkezi kurmak oldu. Sadece Almanya'dan e, dönen insan sayısı beş binin üzerinde. Biz Berlin'den beş yüz kişi, yani bu tarifeli uçuşlar başlamadan önce geri gönderdiğimiz, burada kısa süreli vizeyle bulunan ama iş amaçlı, ama turistik, ama öğrenci olarak gelmiş, yerleşik olmayan beş yüz insanımızı Berlin'den, Almanya'dan beş binin üzerinde anavatana kavuşturduk. İlginç bir örnek, o yoğunlukta, o pandemi sırasında e, babasına karaciğer donörü olacak, hasta yatağındaki babaya donör olarak yetişecek bir vatandaşımızı da ulaştırmak kısmet oldu. Ee, bu bir bölümü. Diğer bölümü tabii buradaki hizmetler. Yani başkonsolosluk sizlere hizmet için var. Ee, ilk yaptığımız iş tabii ki kapasiteyi salgın koşullarına uyarlamak oldu. Bizim normal zamanda başkonsolosluğun ortalama ziyaretçi sayısı dört yüz ila beş yüz kişi arasında.
Günlük.
Günlük. Günlük dört yüz beş yüz kişinin geldiği bir yerde hastalık bulaşması riski çok yüksekti.
Bakanlığımızla ve tabii Büyükelçiliğimizle bir istişare, Büyükelçimiz günlük olarak tüm bu süreçleri takip etti, ediyor. Biz kapasitelerimizi ayarladık. Acil işleri tabii ki yaptık. Hak kaybı doğurmaması bakımından gerekli şeyleri gösterdik. Yani bir on hafta yüzde otuz kapasiteyle gittik. Haziran başı itibariyle de tabii tatil dönemi yaklaşıyor. Vatandaşlarımızın ertelenen talepleri var. Kimlik, pasaport, mavi kart, vekaletname başlıca kalemler. Ee, onları yanıtlayabilmek adına biz tekrar kapasiteleri yukarılara yüzde yetmiş seksenlere çıkarttık. Niye yüzde yüze çıkmıyorsunuz derseniz gene aynı şey, bina içerisindeki insan trafiğini regüle etmemiz gerekiyor. Fiziki önlemler aldık, hijyenik önlemler aldık. Hatta ultraviyole lambaları dahi yerleştirdik insan yoğun bölgelere, zaman ayarlı. Göze zararlı olduğu için onlar korneada yanık yapar uzun süre ultraviyole lambaya bakarsanız. Vatandaşlarımız ve personel yokken gece sterilizasyon yapıyoruz binada. Kuvvetli ultraviyole lambalarla ki ertesi gün insanlar geldiğinde onları temiz bir ortamda sağlayabilin. Günlük temizliğimiz son derece titiz bir şekilde yapılıyor. İlave önlemler aldık. Maskeyle herkesi kabul ediyoruz. Şimdi burada havalandırma var, işte mesafeyi kolluyoruz vesaire konuşuyoruz. O yüzden maskemiz yok ama kalabalık bir yer olduğunu düşünün. Maske zorunlu malum. O kurallara uyuyoruz tabii ki. Ee, çok şükür e, başında da söylediğim gibi e, hastalananımız yok. Hem ziyaretçilerimizden hem çalışanlarımızdan. İnşallah böyle tamamlayalım diye temenni ediyoruz. Bu süreçte S T K başkanlarımızla da düzenli olarak görüştük. E, hibeler olsun, düşük faizli veya faizsiz krediler olsun, iş yerlerinin ayakta kalması, yaşanan sıkıntılar yakından takip ettik. Gastronominin bir bölümü zorlandı. E, oturmalı servis olanlar özellikle. Düğün organizasyon sektöründe olan vatandaşlarımız halen zorlanıyorlar.
Hala öyle.
E, turizm, ulaştırma gibi alanlarda faaliyet gösteren vatandaşlarımızdan zorlananlar var. Henüz bize doğrudan bir şey gelmedi ama o bilgiyi de aldık, takibini de yapıyoruz. Hukuk danışmanımız da takip ediyor. Ee, bir takım yardım ve hibelerin daha sonra soruşturmaya konu olduğunu, bunu bir takım suistimal eden insanlar olduğunu tespit etmişler. Çok şükür bizim vatandaşlarımızdan, insanlarımızdan böyle bir şey önümüze gelmedi. O sevindirici bir şey. Ee, nedir gündemde tabii? Şu anda seyahat uyarısı, ülkemize seyahat, karantina olacak, olmayacak, nasıl olacak? O konuda da e, Büyükelçiliğimizin riyasetinde biz başkonsolosluklar, on üç başkonsolosluk, tabii muhataplarımız eyalet hükümetleri, onlar nezdinde girişimlerde bulunduk. Büyükelçiliğimiz federal düzeyde üst düzey girişimlerde bulundu. Ee, Ve işte bekliyoruz bakalım, otuz Haziran yaklaşıyor. bir Temmuz itibariyle Avrupa Birliği dış sınırları da açılacak. O noktada üst düzey temaslar da halen sürüyor. Olacak.
Şu anda turizm değil de Sayın Başkanım, yani vatandaşların Türkiye giriş çıkışı e, yani bilmeyen arkadaşlar için soruyorum.
Normal ziyaret. Sıkı hiçbir şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Kontrol yapılıyor malumunuz. Ee, semptom tespit ederlerse e, test de yapıyorlar. Ee, Almanya hali hazırda, yani Türkiye'ye diyelim Haziran başında gitti, birkaç gün sonra dönecek, yani bugünlerde geri dönecek olan veya iki üç günlüğüne gittiniz döneceksiniz. Azami kırk sekiz saat geçmişi olan bir negatif test talep ediyorlar sizden. Bunları Türkiye'de yaptırmak mümkün. Birçok sağlık kuruluşu yapıyor.
Hatta gümrüklere de kuruluyor şu anda test.
Ee, onu da yapıyorlar çünkü o da e, mantıklı bir değerlendirmeden geliyor. Devlet kurumları bunu takip ediyor. Ee, bizim bakanlığımızın da içinde olduğu bir koordinasyon kurulu var. İşte Dışişleri, Sağlık, Ulaştırma, Yurtdışı Türkler Başkanlığı, İçişleri. E, tabii pandemi herkes için yeni ve kamu idaresinin de değişen şartlara göre uygulamalarını uyarlaması gerekiyor. Gümüşhane dediniz mesela. Şimdi Gümüşhane'de testi yaptırdın. Yola koyuldun. E, ya Berlin'e varana kadar kırk sekiz saat dolarsa, ki dolar diyelim, araçla geldiğinizi varsayın, değil mi?
Araçla geliyor.
Şimdi sizin hemşerilerinizin mağdur olmaması lazım. Bunu hemen makamlarımızın dikkatine getirildi. O yüzden Sayın Başkan'ın da dediği gibi Gümüşhane'de değil de veyahut işte Kırşehir'de, Nevşehir'de değil de Edirne'de testi yapıp o süreyle ilgili de vatandaşımıza sıkıntıya, telaşa düşürmeyecek tedbirleri alıyor kurumlarımız.
Son, son çıkış var.
Allah razı olsun. Dolayısıyla bu hep böyle bir istişare, diyalog içerisinde. Bazen de soruyorlar hani niye açıklama yazmıyorsunuz, şunu niye nasıl yap-, yapmıyorsunuz? O kadar hızlı değişiyor ki her şey. Yani bugün A olan bir şey öbür gün B, öbür gün C oluyor. Almanya için de geçerli bu. İşte bu şey meselesinde gördük onu. Robert Koch Enstitüsü'nün yaptığı açıklamada hiçbir anlaşılır tarafı olmayan şekilde testi kabul edilmeyen ülkeler arasında bizi koydular.
Evet.
on iki saat sonra da vazgeçtiler. Öbür tarafa doğru olanı çevirdiler. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla dinamik bir süreç. Biz de o iletişimi azami hassasiyetle sürdürüyoruz. Hızlı bir koordinasyon ağımız var.